Az önce kapı çaldı. <laughs> Hemen koşturdum, gittim kapıya baktım. Ee, şey şunun için AliExpress'ten bu e, fotoğraf makinem için AliExpress'ten bir çanta almıştım. Ay çok kışırdamasın ama ha. Böyle bir çanta almıştım. E, çünkü bunu böyle taşımak hem e, zararlı olabiliyor biraz bu şekilde sadece çantası taşımak. E, çizilebilir, işte bir şey gelebilir, objektifine bir şey olabilir falan. O yüzden ben de bir çanta satın almıştım. O gelmiş. Şimdi bir açayım. Onu da sizinle paylaşayım. Şimdi böyle bayağı günlük sade sayılabilecek bir makyaj yapacağım ben. Ee, çok fazla abartıya kaçmadan bir şeyler yapacağım. Ben yüzümü sabah yıkadım. Ee, bir güzel temizledim, nemlendiricimi sürdüm. Şimdi de e, güneş koruyucumu e, kullanacağım. Güneş koruyucusu olarak da bu Garnier'in nem bombasını kullanıyorum bir süredir. Çok da memnunum verdiği nemden ve koruyuculuğundan. Şöyle çalkalıyorum biraz. Daha sonra fondöten uygulamadan önce bir corrector geçeceğim cildime. Çünkü bayağı kızarıklıklar, sivilceler falan bu dönem böyle değişik bir cilt halindeyim. Corrector olarak da Catrice markasına ait All Round, All Round, <laughs> All Right neyse, All Round Concealer e, paletini kullanıyorum. Kızarıklıklara yeşil geçiyorum hemen biraz. Daha sonra e, fondöten olarak da Laura Mercier markasının Smooth Finish Flawless Blur isimli fondöteni kullanacağım. Bu bayağı kapatıcı, güzel bir fondöten ama çok da böyle ağırlaşmıyor gün içinde yüzünüzde.
Kapatıcıya geçiyorum. Onun için de Maybelline'in e, Anti-Age The Eraser Eye isimli ay, kapatıcısını kullanacağım ama dağıtmadan. Bu arada e, makyajdan önce şunu da uygulamayı unuttum. Blistex'in dudak e, balmını. Biraz dudaklarım da kuru. Rujdan önce bunu uygulamak her zaman çok güzel oluyor. Kaşlarım için son zamanlarda, geçen hafta satın aldım bunu galiba. Evet. E, Maybelline Brow Priece e, Fiber Filler isimli e, kaş jelini kullanacağım. Bendeki medium brown rengi. Bunun çok acayip bir fırçası var. Daha önce ben hiçbir jel e, kaş jelinde böyle bir şey görmemiştim. Şu şekilde çok acayip bir fırçası var. Değişik bir açısı var. Bunu kaşınıza güzel oturtabilirseniz çok güzel oluyor. Ama oturtamazsanız mahvediyor. Onu da <laughs> belirteyim önceden. Şimdi ben de dikkatle uygulamaya çalışacağım biraz. Perdeyi açtım biraz şimdi daha iyi ışık gelsin diye. Çünkü güneş kapadı bayağı. Şimdi geçiyorum göz kapaklarıma. Göz kapaklarımı bir nötrleyeceğim. Onun için de ne kullanıyorum? Benim vazgeçilmez, yani nötr için kullandığım göz kapaklarımı nötrlemek için. E, Maybelline'in Color Tattoo'larından, bunun adı neydi ya? Hep unutuyorum. Creme de Nude rengi. Heh. Daha sonra gözümün e, bu katlanma bölgesine biraz daha böyle şey vermek istiyorum. Gölge vermek istiyorum. O yüzden benim bu çok sevdiğim e, Wet n Wild'ın Bare and Beautiful isimli far paletini kullanacağım. Buradaki crease rengini kullanıyorum ben daha çok katlanma bölgesi için. Şöyle bir fırça seçtim şimdi. Şimdi çok çok ince bir eyeliner uygulaması yapmak istiyorum. Umarım ince yaparken kalınlaştırmam. Onun için de The Balm'ın Schwing isimli eyeliner'ını kullanıyorum. Bunun fırçası çok ince. O yüzden ince eyelinerlar çekmeniz için kolay bir e, ürün.
Aşırı bir problem yok. Şimdi kirpiklerimi kıvırıyorum. Eyeliner'ımı uyguladım. Daha sonra rimel uygulayacağım. Rimel olarak da e, Maybelline'in Push Up Angel isimli maskarasını kullanıyorum. E, bu benim tek tek ayıran güzel bir keşfim, maskara keşfim. Öneririm eğer böyle tek tek ayıran, uzatan bir maskara arıyorsanız. Cildimi şimdi aydınlatmak istiyorum biraz. Onun için de Pastel Moonlight isimli bu likit aydınlatıcısını kullanacağım. Ve göz makyajında son olarak bu Benefit'in Benetint isimli e, likit allığını kullanacağım. Sıvı, al, sıvı bir allık bu. Değişik bir yapısı var. Ama çok kalıcı ve çok böyle taze bir kırmızılık veriyor yüze. Uyguladıktan hemen sonra yalnız dağıtmanız gerekiyor. Yoksa kötü bir görüntü kalabiliyor. Ve evet, o yüzden makyajımın şimdilik bitmiş hali bu şekilde. Rujumu uyguladıktan sonra tekrar çıkarken size göstereyim.
Ne haber? Bugün Selin'in semti Galatasaray'a geldim. <laughs> Agora'dayım.
Evet. <laughs> Burcu geldi. Yıllar sonra mekanda ağırlıyoruz. <laughs> Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra biraz dolaşıp kahve içeriz.
Çay molasındayız.
Yorgunluk ve çay.
Gezmekten yoruldum. Akşam güneşi çek güzele vuruyor.
Güneş fena. Ay, çok güzel gözüküyor şu. E, makalenin şöyle bir künyesine baktığımız zaman, e, bir bakış açısıyla baktığımız zaman araştırmanın adını özellikle yani lüks tüketim ürünlerinde enderlik prensibi bir uygulama olarak görüyoruz. Bu noktada gayet sade, yani öyle bir başlık koyulmuş. Ve üst gelir grubuna hitap eden yüksek fiyatlı ve kalite açısından gelişmiş bir düzeye sahip tüketim ürünleri lüks ürünler Olarak adlandırılıyor. Enderlik prensibi de dediğimiz şey kısaca şöyle söyleyeyim. Siz ne kadar bir ürünü arzularsanız arzulayın, ne kadar isterseniz ona sahip olmayı, o ürün eğer e, lüks bir ürünse ve o ürün kitlesel pazara açılacak derecedeyse, orada e, sunuluyorsa ona sahip olma isteğiniz azalıyor. Yani onun nadirliği ve enderliği kayboluyor. Enderlik prensibi de bunu anlatıyor.
Selam. Ben şimdi evden çıkıyorum. Apartmandayım. Sesim biraz yankılanıyor olabilir. Ee, şimdi Bostanlı'ya gideceğiz. Sınıf arkadaşlarımla buluşacağım. Kızlarla birlikte bir dedikodu time olacak. Şimdi evden çıkıyorum. Giydiğimi de şöyle göstereyim. Sarı çantamı taktım bugün. Ve çıkıyorum.
Gençler pazarda online'dı.
Bunlar ne kadar? Sakin ol Pelin Su.
Ne kadarmış?
Bak dedim.
E, plaja giyeceğim bir şeyi doksan liraya mı alacağım?
Evet, şimdi eve geldim. Bugün böyle dolaştık bir güzel karşı tarafta Bostan'da. Şimdi eve geldim. Akşam yemeği yiyeceğim. Ee, sonra bu vlogu editlemeye başlayacağım. Bu vlogu bu akşam bitireceğim ama size ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Bakalım o zaman. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.